Herkese merhaba. Vücudumuzun hizalanmasının yani postürün ardındaki bilimi çözmeye hazırsanız doğru yerdesiniz. Hadi hiç vakit kaybetmeden başlayalım ve vücudunuzun size ne anlatmaya çalıştığını birlikte keşfedelim. Şöyle bir düşünün. Eminim çoğumuz hayatımızın bir döneminde bu cümleyi duymuşuzdur. Ailemizden, öğretmenimizden. Dik dur, kamburunu çıkarma. Bu hepimizin aşina olduğu neredeyse evrensel bir uyarı, değil mi? Ama mesele sadece omuzları geriye atıp göğsü dışarı çıkarmaktan ibaret değil. İyi bir duruş bundan çok daha fazlası. Aslında vücudumuzun tüm parçalarının uyum içinde çalıştığı hassas bir denge, adeta bir bilim. Peki postür dediğimiz şey tam olarak ne anlama geliyor? Şöyle özetleyelim. Postür, vücudumuzun ister sabit dururken, yani otururken ya da ayaktayken, isterse hareket halindeyken aldığı pozisyonların tümüne verdiğimiz isim. Yani hem statik hem de dinamik bir olay. Peki, tamam. Kendi duruşumuzda bir sorun olup olmadığını anlamak için önce neyi hedeflediğimizi bilmemiz lazım, değil mi? Yani bir altın standart belirlemeliyiz ki kendimizi onunla kıyaslayabilelim. Gelin bakalım şu mükemmel hizalama neye benziyormuş? İşte bütün olayın kilit noktası bu. Maksimum verimlilik ve minimum enerji. Yani standart postür, vücudun en az çabayla en verimli şekilde çalıştığı, eklemlere binen yükün en aza indirildiği o tatlı denge noktası aslında. Peki bu ideal hizalamayı nasıl görselleştirebiliriz? Şöyle düşünelim. Tavandan aşağıya doğru sarkan hayali bir ip, yani bir çekül hattı var. İşte bu hayali çizgi ideal duruşta vücudumuzun belirli noktalarından geçmeli. Yandan baktığımızda bu çizgi kulak memesinden başlayıp omuzun tepe noktasından, kalçadan, dizin hemen önünden ve ayak bileğinin de biraz önünden yere inmeli. Arkadan baktığımızda ise iş daha da net. Bu çizgi başın tam ortasından geçmeli ve omurgayı takip ederek vücudu simetrik iki parçaya ayırmalı.
Evet, şimdi işin en eğlenceli kısmına geliyoruz. Kendi kendimizin doktoru olacağız. Hadi şimdi bir an için yan profilinize baktığınızı hayal edin. Vücudumuzdaki yaygın sapmaları ve farklı duruş tiplerini inceleyerek sanal postür kontrolümüze başlıyoruz.
Karşınızda en sık rastlanan duruş tiplerinden ilki kifolordotik postür. Burada ne oluyor? Omurganın o doğal S şeklindeki kıvrımları biraz abartılı hale geliyor. Yani sırt bölgesindeki kamburluk ve beldeki çukurluk olması gerekenden çok daha belirgin. Peki sizde bu duruş var mı? Nasıl anlarsınız? İşte belirtileri. Baş öne doğru gitmiş, sırtın üst kısmı yuvarlaklaşmış ve belde gözle görülür bir çukur oluşmuşsa, hele bir de leğen kemiğiniz yani pelvisiniz öne doğru devrilmiş gibi ise, evet, muhtemelen bu duruşa sahipsiniz.
Şimdi de bir önceki duruşun neredeyse tam zıttı olan düz sırt postürüne bakalım. Adından da anlaşıldığı gibi burada omurganın o sağlıklı ve doğal S kıvrımları kaybolmuş. Sırt ve bel bölgesi neredeyse dümdüz bir çizgi haline almış. Bu duruşun en bariz özelliği beldeki o doğal çukurun neredeyse tamamen yok olmasıdır. Bu da genellikle pelvisin yani leğen kemiğinin geriye doğru yatmasıyla birlikte ortaya çıkar ve bütün omurganın mekaniğini değiştirir. Yan profilde inceleyeceğimiz son duruş tipi ise gevşek duruş ya da orijinal adıyla swayback postür. Bu genellikle kalçayı öne iterek böyle sanki rahat bir pozisyonda sallanarak durma alışkanlığıyla ortaya çıkan bir durum. Kalçalar öne giderken üst gövde geriye yaslanır.
Bu duruşu diğerlerinden ayıran en net özellik, kalçaların belirgin bir şekilde öne doğru itilmiş olması. Sanki vücut, kaslarını kullanmak yerine eklemlerine ve bağlarına yaslanarak tembel bir duruş arayışındaymış gibi bir görüntü verir.
Yan profili analiz ettik, harika. Şimdi sanal kontrolümüzün ikinci aşamasına geçiyoruz. Bu defa kendinize önden ve arkadan baktığınızı hayal edin. Bu açılardan baktığımızda arayacağımız en önemli şey asimetriler. Yani vücudun sağ ve sol taraf arasındaki dengesizlikler.
İşte kendimize sormanız gereken kilit soru bu. Şöyle bir aynanın karşısına geçip bakın bakalım. Omuzlarınızdan biri diğerinden daha mı yukarıda? Ya kalçalarınız? Biri diğerine göre daha mı yüksekte duruyor? Bu basit kontrol bile vücudunuzdaki olası dengesizlikler hakkında size çok şey fısıldayabilir. Bu liste nelere dikkat etmeniz gerektiğini özetliyor. Omuz ve kalça seviyeleri arasındaki fark, bir kürek kemiğinin daha çıkık olması, omurgada fark edilen C ya da S şeklindeki eğrilikler, bunların hepsi vücudun bir yerlerdeki bir dengesizliği telafi etmeye çalıştığının gözle görülür işaretleri olabilir.
Eğer az önceki kontrolde omurganızda yana doğru bir C veya S eğriliği fark ettiyseniz, bu durum skolyozun bir işareti olabilir. Unutmayın, skolyoz sadece yana doğru bir eğilme değildir, aynı zamanda omurların kendi etrafında dönmesini de içeren üç boyutlu bir olaydır. Ve bunun geçici, yani fonksiyonel ya da kalıcı, yani yapısal türleri vardır.
Peki, tüm bu duruş bozukluklarının, bu asimetrilerin arkasında yatan asıl sebep ne? Belirtileri gördük, şimdi işin kökenine inme zamanı. Her şey, vücudumuzun içinde sessizce devam eden bir güç mücadelesiyle ilgili.
İşte meselenin özeti tam olarak bu. Duruşunuz aslında vücudunuzdaki kaslar arasında oynanan bir halat çekme yarışının bir yansıması. Bir tarafta aşırı çalışan, kısalan ve gerginleşen kaslar var. Diğer tarafta ise tembelleşmiş, zayıflamış ve uzamış kaslar. Bu iki takım arasındaki mücadelenin sonucu sizin postürünüzü belirliyor.
Gelin şu kifolordotik duruşu tekrar bir ele alalım. Bu domino etkisi gibi işleyen süreci çok net gösteriyor. Önce gergin kalça ve bel kasları leğen kemiğini öne doğru çekiyor. Onların karşısındaki zayıf karın ve arka bacak kasları bu çekişe karşı koyamıyor. Sonuç, leğen kemiği öne devriliyor, bel çukuru artıyor ve bunu dengelemek için sırt kamburlaşıyor. Gördüğünüz gibi her şey birbirine bağlı bir zincirleme reaksiyon. İyi, güzel, tüm bunları öğrendik de bütün bunlar neden bu kadar önemli? Çünkü duruş sadece nasıl göründüğümüzle ilgili bir estetik mesele değil. Doğrudan genel sağlığımız ve yaşam kalitemizle yakından alakalı. Kötü bir duruş, vücudunuzun yer çekimine karşı sürekli daha fazla enerji harcamasına neden olur. Bu da kaslarınız ve bağlarınız üzerinde bitmek bilmeyen bir stres yaratır. Zamanla bu stres ağrılara, kramplara ve vücudun genel verimliliğinin düşmesine yol açabilir. Kısacası vücudunuzu her gün, her an bir yokuş yukarı tırmanmaya zorlamak gibi bir şey bu.
Eğer bu analizden aklınızda sadece tek bir şey kalacaksa lütfen o bu olsun. Leğen kemiğinizin yani pelvisinizin pozisyonu vücudunuzdaki diğer bütün parçaları etkileyen bir anahtar gibidir. Eğer pelvis doğru konumlanırsa genellikle omurganın geri kalanı da sihirli bir şekilde onu takip eder ve doğru hizaya gelir.
Sonuç olarak şunu unutmayalım. Duruşumuz donmuş bir heykel gibi değildir. Masada nasıl oturduğumuzdan telefonu elimizde nasıl tuttuğumuza kadar tüm günlük alışkanlıklarımızın canlı bir yansıması, bir özetidir. O zaman şimdi bir an durup düşünün. Sizin duruşunuz, sizin hakkınızda, sizin yaşam tarzınız hakkında hangi hikayeyi anlatıyor?